İnsan imanını kaybettiğinde ruhu alınır mı?
Yakışıklım, e, ruhu var olarak iman kaybedilmez. Eğer ruh varsa iman hiçbir zaman için kaybedilmez. İman taklidi yapmıştır. Münafıklar mesela Müslümanlar arasına gelir, iman taklidi yapar. Müslümanlarla beraber namaz kılar, Allah'tan bahseder, ayet yazar. İnternetine bakarsın, orada hep ayetler vardır. Kur'an'dan bahseder ama o ayetleri kendini korumak için yazar o. Ya toplum içinde aşağılanmasını durdurmak için veyahut karaktersiz bilinmemek için. İşte dinsiz bilinirse zarar görür diye düşünür. Onun için ayet koyar. Yoksa münafık dinden, Kur'an'dan nefret eder. Yani nefret ederek yazar ama mecbur hissettiği için yazar. Ama bu arada da İslam'a hizmet etmiş olur tabii, istese de istemese de.